Cuma.
Gören kaçıyor. Şu açığı alalım işte.
Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Ginseng tamamıyla vücut direnci için kullanım sağlanan gerek kapsül, gerek toz, gerek macun dallarının aynı şekilde rahatlıkla kullanım sağlanabiliyor. Ginseng kök formatında değerli, aynı şekilde pahalı bir ürün ve tamamıyla tane formatında rahatlıkla kullanım sağlanabiliyor. Ginsengin temel amacı vücuttaki hücre yenileyici özelliğine sahip. Aynı şekilde vücuttaki tamamıyla direnç yapısını artırım sağlanıyor. Ve aynı şekilde vücudu zinde tutmak için kullanım sağlanan gıda ek takviye olarak satmış olduğumuz temel ürün arasında. Fiyat açısından yüksek olduğu için tek başına ginseng alımı biraz daha nadir. Fakat macun, yani genelde balla karışım olarak tüketimi daha fazla uygulanıyor. Ve iş yerlerinde genelde aynı şekilde kapsül şeklinde kullanımı daha pratik olduğu için hani ayrımlara gerçekleşebiliyor. Şu anda kilogram fiyatı beş bin T L civarında. Geçen seneye nazaran yüksek bir artım gerçekleşti. Çünkü ürünü hani bulunması, tedariği gayet zorlaştı ve de kullanım alanları gayet genişlediği için bu konuda biraz tedarikte sıkıntı yaşıyoruz. Gerek kap, gerek kozmetik açısından, gerek de hani genelde ginsengin temel yapısı açısından çok dallarda geniş formatında kullanım sağlanıyor. Ginseng genelde Kore'den geliyor, ithal bir ürün. Ko- Kore'de yıllanmış, yani aynı şekilde yüz yılı aşkın yıllanmış ağaç köklerinden bulunan Mevcut mineral toplayıcı temel kök olarak biliniyor. Hani yılların toprakta yılların bitkilerinin birikmiş olduğu mineralleri belli bir fosilleştikten sonra toplanılması sağlanıyor. Bu şekilde genelde direkt tedariği gerçekleşiyor. Genelde hani kullanım alanı şöyle, hani yaş olarak hani beş yaş ve üzeri rahatlıkla kullanım sağlayabiliyor. Fakat direnç açısından yüksek bir proteine sahip olduğu için genelde şeker rahatsızlığı olanlar, kolesterol olanlar hani yüksek fazla kullanılması pek tavsiye edilmiyor. Genelde ginsengin hani talebi ve fiyatı yüksek olduğundan ötürü hani ürünün yan ürün dediğimiz ekstradan toz şeklinde çok fazla bulunuyor. Burada genelde bizim tavsiyelerimiz aktarlardan kişilerin tane olarak bizzat ekstradan aktarların kendi çekmiş olduğu ginsenglerden almasını tavsiye ediyoruz. Çünkü pahalı bir ürün, hani katkıya açık bir ürün. Hani o yüzden hani bizden buradan genel tavsiyemiz kişinin kök olarak bizzat görüp o şekilde direkt çektirmesi olacaktır. Bir şey genelde ginseng vücut direnci için kullanıldığından ötürü gündelikte tamamıyla fazla tüketildiğinde ister istemez vücutta hani direnç artırıcı olarak da kullanım sağlanabiliyor. Hani bu da tek başına değil de harici takviye ürünlerle birlikte kullanımı mevcut. Harici olarak kozmetik ürününde de tamamıyla hücre açıcı ve aynı şekilde cilt sıkılaştırıcı özelliği kullanılıyor. Genelde burada tavsiyemiz bizim kişilerin Hindistan ceviziyle birlikte kullanıldığında hem peeling etkisi hem de ciltte tamamıyla ten açıcı özelliğine sahip oluyor. Bu şekilde de normalde kullanım alanları gerçekleşiyor.